Birbirinden değerli sanatçılarımızın konserleriyle süslü bir
Farkındayım, yanı başındayım sloganıyla başlatılan Suriyeli ailelere ve çocuklarına yönelik eğitim programı tamamlandı. Proje Türkiye Diyanet Vakfı Kadın, Aile ve Gençlik Merkezi kısa adıyla KAGEM tarafından hayata geçirildi. sekiz aylık eğitimin ardından düzenlenen mezuniyet töreni Suriyeli minik Hasan Hattab'ın Kur'an tilavetiyle başladı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Programa katılan Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez konuşmasına Hazreti Muhammed'in bütün dünyayı gemiye ve insanları da yolcuya benzettiği hadisi şerifini hatırlatarak başladı, İnsanlık Suriye sınavını kaybetti dedi.
Beş sene önce bu insanlık gemisinin Suriye kısmında zalimler geminin dibinden delikler açmaya kalkıştılar. Aslında o günden itibaren bütün insanlık bir imtihana tabi tutuldu. Ancak insanlık bu imtihanı kaybetti. İnsanlık mazlumlara sahip olmadığı için, hatta zalime destek olduğu için bütün insanlık Suriye imtihanını kaybetti.
Diyanet İşleri Başkanı savaştan kaçıp ülkemize sığınan çocukların eğitiminin önemine dikkat çekti.
Ama biz millet olarak şükrediyoruz, hamd ediyoruz.
Ramazan'da kardeş aileleri evlerimizde misafir edelim çağrısında bulundu.
Hiçbir Suriyeli çocuğumuz muhacir olarak bu topraklarda yaşarken kendisini muhacir hissetmemeli. En güzel eğitimleri almak için her türlü imkanı onlara tanıyabilmeliyiz. Bunun üzerinde Milli Eğitim Bakanlığımızın, üniversitelerimizin, sivil toplum örgütlerimizin, her birimizin oturup çalışması lazım. Sokakta, caddelerde, trafik lambalarında Suriye'den gelen hiçbir çocuğumuz el avuç açmamalı. Ramazan geliyor, her birimiz kardeş aileler oluşturarak onları evlerimize almalıyız, hanelerimize misafir etmeliyiz ve bilmeliyiz ki onun bize misafir olması, misafiri biz Tanrı misafiri, Allah'ın rahmeti olarak biliriz, görürüz, öyle kabul etmeliyiz.
KAGEM Müdürü Hicret Topraksa yedi on altı yaş aralığında ağırlıkla yetim öğrencileri kapsayan eğitim programının içeriğini anlattı.
uyum sağlamalarına şahit olduk.
Biz iki yıldır örnek bir çalışma burada belki çok küçük bir grupla e, hayata geçirdik. Diyanet İşleri Başkanlığımızın Kur'an kurslarında yedi yaşından on altı yaşına kadar kız ve erkek ağırlıklı olarak yetim öğrencilerimizi misafir ettik. sekiz ay süresince onlara Türkçe, Kur'an-ı Kerim temel dini bilgilerin yanı sıra sosyal içerikli programları uyguladık. Suriyeli kardeşlerimizi bir taraftan her bakımdan desteklerken bir taraftan da entegrasyon politikalarına ağırlık vermemiz ve kardeşlerimizle ilgili kendi toplumumuzdaki ön yargılarla mücadele etmemiz gerekiyor. Buna yönelik çalışmalara da önümüzdeki dönemde ağırlık vermemiz gerekecek.
Mezuniyet programında Mustafa Cihat ve Ömer Karaoğlu da sevilen eserlerini seslendirdi.
Onun adı Ahmet'ti, kainata rahmetti, nişanesi şefkatti.
Ardından sahneye Suriyeli öğrenciler çıktı.
Vay ben ölem attın toprak üstüme.
Suriyeli çocuklar mezuniyet sevinçlerini sekiz aylık eğitimin sonunda almaya hak kazandıkları sertifikalarla taçlandırdı.